Abdullah Çatlı bir Haziran bin dokuz yüz elli altı Nevşehir, üç Kasım bin dokuz yüz doksan altı Susurluk, Balıkesir. Türk organize suç örgütü lideri, mafya lideri, derin devlet ajanı ve kontragerilla mensubu. Türkiye'de çeşitli cinayetlerden yargılandı. on iki Eylül darbesinden sonra yurt dışına kaçtı. Uyuşturucu kaçakçılığı nedeniyle yargılandı. Kaldığı hapishaneden kaçtı. bin dokuz yüz doksan altıda Susurluk kazasında öldü. Yaşamı. bin dokuz yüz yetmiş yedide Ülkü Ocakları Ankara İl Başkanlığı'na, yirmi beş Mayıs bin dokuz yüz yetmiş sekizde de Ülkücü Gençlik Derneği Genel Başkan Yardımcılığına seçildi. bin dokuz yüz yetmiş yedide Ankara Emniyet Müdürlüğü'nce altı bin yüz otuz altı sayılı kanuna muhalefet, polise ateş etmek ve suç aleti tabancayı saklamak suçundan hakkında işlem yapıldı. on bir Temmuz bin dokuz yüz yetmiş sekizde Ankara'da Hacettepe Üniversitesi öğretim üyelerinden Doçent Doktor Bedrettin Cömert'in öldürülmesi olayının faili olarak Ankara beşinci Sulh Mahkemesi'nce hakkında gıyabı tevkif kararı verildi. yirmi üç Mayıs bin dokuz yüz yetmiş sekizde Sakarya ilinde yakalandı ve gözaltına alındı. Abdullah Çatlı'nın dokuz Ekim bin dokuz yüz yetmiş sekizde de Ankara ili Bahçeli Evler semtindeki yedi tiplinin öldürülmesi olayının planlayıcısı ve baş sorumlusu olduğu iddialarına ilişkin tutuklama kararı olayın üzerinden dört yıl dört ay geçmesinden sonra gerçekleştirebildi. Bahçeli Evler katliamında suç ortakları ile birlikte Ankara'da yedi kişiyi öldürmek, yasa dışı örgüt kurmak, patlayıcı madde atmak ve altı bin yüz otuz altı sayılı kanuna muhalefet suçlarından Ankara Sıkı Yönetim Komutanlığı tarafından tutuklama ve uluslararası seviyede aranması için kırmızı bülten çıkarma kararları bin dokuz yüz seksen ikide alındı. bin dokuz yüz seksen Ekim ayında Mehmet Ali Ağca'ya ve kendisinde Hasan Dağaslan ismi sahte pasaport düzenlemekten Konya ikinci Ordu Sıkı Yönetim Komutanlığı Askeri Savcılığında arama kararı alındı. bin dokuz yüz doksan beşte Edirne Emniyet Müdürlüğü'nce Ağca'nın yurt dışına çıkarılmasına yardımcı olmaktan yakalama kararı alındı. bin dokuz yüz seksen ikide Adalet Bakanı'nın diplomatik kanallardan İsviçre makamlarına ilettiği halkı hükümet aleyhine silah kullanarak mukateleye teşvik ve yedi kişi öldürmek suçlamalarını içeren iade talebi İsviçre makamları tarafından kendi mevzuatlarına uygun bulunmayarak reddedildi. Adana Emniyet Müdürü Cevat Yurdakul'un öldürülmesi olayında adı geçen bin dokuz yüz seksen birde açılan M H P davasının iki numaralı sanığı Abdurrahman Kıpçak yakalandığında Abdullah Çatlı bağlantısı tespit edildi. Abdullah Çatlı da Cevat Yurdakul'un cinayetiyle alakalı olarak arandığı sırada İsviçre'de tutuklandı. Ancak İsviçre makamlarının ilgili belgelerinin ellerine ulaşmaması nedeniyle serbest bırakıldı. C H P İl Başkanı Zeki Tekiner cinayetinin müebbet hapse mahkum edilen hükümlerinden Uğur Coşkun suikast öncesi yapılan keşifte Çatlı'nın arabasını kullandıklarını söyledi. Çatlı on iki Eylül darbesini izleyen aylarda yurt dışına çıktı. Bulgaristan'dan Viyana'da bir süre kaldı. yirmi iki Şubat bin dokuz yüz seksen ikide İsviçre'de Mehmet Özbay adına düzenlenmiş pasaport ile yakalandı. Ancak serbest bırakıldı. Türkiye'ye iadesi talebi suçun siyasi nitelikle atfedilmesine sebebiyle kabul edilmedi. Eylül bin dokuz yüz seksen ikide İtalya'da Gladio örgütünün mensuplarından Stefan Delle Cin ile Latin Amerika'da görüştü. yirmi iki Ekim bin dokuz yüz seksen üçte Paris'te Milli İstihbarat Teşkilatı ile ilişkiye geçtiği ve Asala'ya karşı beş eylemde kullandığı MİT resmi belgelerinde yer aldı. İstihbaratçı Korkut Eken de Abdullah Çatlı'nın bin dokuz yüz seksenli yılların başlarında MİT ile ilişkili olduğu ifade etmiştir. iki bin on dokuzda emekli MİT mensubu Mehmet Eymur bir gazetede röportajında şunları söyledi. Abdullah Çatlı ve ekibi Avrupa'da uyuşturucu işi yapıyordu. P K K ile işleri vardı. Ben muhalifim onların kullanılmasına. Onlar o dönem MİT İstanbul Bölge Başkanı Nuri Gündeş'e bağlı olarak çalıştılar. Bir Ermeni anıtına bomba koydular. Bir de arabanın altına bir şeyler koydular. Doğru düzgün yaptıkları bir operasyon yok yani dedi.
yirmi dört Ekim bin dokuz yüz seksen dörtte uyuşturucu madde kaçakçılığı suçundan Fransa'nın Paris kentinde yakalandığında üzerinde Hasan Kurtoğlu adına düzenlenmiş bir pasaport vardı. Ayrıca üzerinde eroin maddesi, bir başka sahte pasaport ve Türkiye'nin Stuttgart Başkonsolosluğu'na ait sahte mühür bulundu. Çatlı Fransa'da yedi yıl hapis cezasına çarptırıldı. Sante cezaevindeyken Türkiye'nin Fransa'dan iade talebi yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz seksen beş tarihinde Türkiye'de idam cezası olması sebebiyle kabul edilmedi. Çatlı'nın adı daha sonra Mehmet Ali Ağca Papa'ya suikast girişiminde adı karıştı. İtalyan askerinin polisinin bin dokuz yüz seksen birdeki raporunda Ağca'nın Abdullah Çatlı, Oral Çelik, Üzeyir Bayraklı ile arkadaşlıkları olduğu belirtildi. Çatlı on altı Eylül bin dokuz yüz seksen beşte Papa suikastı davasında tanık olarak konuştu. Oral Çelik'in suikast ile ilgisi olmadığını, Mehmet Ali Ağca'nın Bulgar ajanı olabileceğini iddia etti. Çatlı bin dokuz yüz seksen beşte yedi yıl ceza aldığı Fransa'da iken İsviçre'de uyuşturucu madde kaçakçılığı suçundan iade edildi. yirmi bir Mart bin dokuz yüz doksanda İsviçre'nin Zug kantonundaki Bostadel cezaevinde tutuklu bulunmaktayken kaçtı. yirmi altı Şubat bin dokuz yüz doksan iki tarihinde İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nce Şahin Ekli isimli sahte pasaport kullanarak yurt dışına çıkmaya teşebbüs suçundan hakkında işlem yapıldı ve serbest bırakıldı. üç Ağustos bin dokuz yüz doksan dörtte Mehmet Özbay adına düzenlenmiş sahte kimlik ile Maliye Bakanlığı'nda maliye müfettişi olduğu için hususi damgalı pasaport talebinde bulundu. Susurluk kazası sonrası yapılan soruşturma sırasında bin dokuz yüz doksan dörtte kendisine verilen silah ruhsatındaki imzanın döneminin Emniyet Genel Müdürü Mehmet Ağar imzasıyla verildiği ortaya çıktı. otuz bir Ağustos bin dokuz yüz doksan altıda Balıkesir Emniyet Müdürlüğü'nce Mehmet Özbay sahte kimliği ile ruhsatlı tabancayla meskun mahalde ateş ettiği için işlem yapıldı. Çatlı'nın yirmi altı Nisan bin dokuz yüz doksan altıda Ömer Lütfü Topal ile aynı uçakta Kıbrıs'a gittiği ve aynı otelde kaldıktan sonra bir Mayıs bin dokuz yüz doksan altıda geri döndüğünde kayıtlardan ortaya çıktı. bin dokuz yüz doksan yedide dönemin Emniyet İstihbarat Daire Başkan Vekili iken Hanefi Avcı İstanbul Devlet Güvenlik Mahkemesi'ne verdiği ifadesinde bin dokuz yüz doksanların başında bölücü terör örgütü ile hukuk dışı yöntemlere mücadele etmek için oluşturulan grubun daha sonra dağılmayıp şahsi çıkarları doğrultusunda eylemlere başladığını söyledi. Bu oluşumun içinde yer alan isimler Abdullah Çatlı'yı da saydı. Dönemin MİT Kontrterör Daire Başkanı Mehmet Eymür de aynı mahkemeden daha sonra verdiği ifadesinde Abdullah Çatlı'nın bu oluşum içinde olduğu konusunda Hanefi Avcı'nın iddialarını doğruladı. Eymür D G M'ye verdiği ifadesinde Çatlı gibi kişilerin yurt dışı bağlantılı uyuşturucu işleriyle uğraştıklarını ve faaliyetleri sırasında polis himayesine sağlayan kimlikleri taşıdıklarını, havaalanında V I P salonları kullandıkları gibi bilgiler olduğunu söyledi.